Günaydın sevgili dostlar. Bugün sabahleyin güzel bir parkın içerisinde güne başlamış sayıyorum kendimi. Sizinle de paylaşmak istedim. Bugüne istinaden küçük bir kişisel gelişim notunu iletmek istiyorum sizlere. Öncelikle bahar geldiği için çocukken de annelerimizin çok sık yaptığı, bizim de nadiren yaptığımız yeni kuşağın bahar temizliğini hatırlamamız gerekiyor. Bahar temizliği sadece evimizi dip köşe bucak temizlemek değildir aslında. Ee, bahar temizliği demek yenilenen toprakla, yenilenen bu enerjiyle bizim içimizin buluşması da aynı zamanda. Ee, şunu hiçbir zaman unutmayın. İçimiz dışımızı besliyor, dış da içi besliyor. Dolayısıyla bizler içimizi de temizlememiz gerekiyor. Tıpkı e, doğa nasıl kendini yeniliyorsa o kışın ağırlığından, donukluğundan tazelenmeye başlıyor. Yeni umutlarla, yeni filizlenmelerle. İşte biz de içimizde bu aynı coşkuyu, aynı enerjiyi aktive ederek içimizdeki geçmişten getirdiğimiz üzüntüler, hüzünler, bu yeni olabilir, kısa olabilir, hiç fark etmez. E, dünden kalanlar da olabilir. Onları şimdi gelin hep birlikte doğadaki o güzel enerjiyle hepsini hep birlikte temizleyelim. Derin bir nefes alalım, bırakalım. Temizliği, saf, güzel havayı içimize çekerken mutlu ve huzurlu da çekiyoruz. Ve şimdi nefesimizi bırakırken tüm sıkıntılarımızı bırakıyoruz. Evet, bu arada evimizi temizlerken, toparlarken bilinçaltımın içini köşe bucak temizliyorum. İçinde ne varsa hepsini temizliyor ve yeniden düzenliyorum demeyi de unutmayın. Evet, bugüne istinaden küçük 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 kişisel gelişim e, tavsiyesi benden bu kadar. Gününüz güzel geçsin. Hayırlı cumalar, dualarınız kabul olsun.